Simay, ne yapıyorsun? Hazırlanıyor musun sen? Bekle, ablan da bekleyelim. Ablan da hazırlansın. Ya hiçbir şeyden korkmuyorsun var ya sen Simay. Ben olsam ödüm kopar şundan. Şimdi abla da hazırlanıyor. Simay ya düşersen? Korkmuyor musun hiç? Aa. <laughs> Zıplamaya başladın mı? Simay erken başladın sen zıplamaya. <laughs> Şimdi Miray'ı bekliyoruz. Ablan da hazır olsun, başlayacağız, tamam mı Simay? <laughs> Miray sen korkmuyor musun? Hiçbir şeyden korkmuyorsunuz, aferin size. Bekliyor musunuz kızlar? Heyecanlı bir şekilde ben de bekliyorum. İlk defa deniyoruz değil mi bunu? <laughs> Durun, yormayın kendinizi, bekleyin. Bekleyin çocuklar. Başlıyor. <laughs> Kalkıyor Miray. <laughs> Evet, ağırlığını verken evet öyle o şekil. Evet, daha yükseğe hadi. Hadi <laughs> ayağın yere değil. Simay kendi kendine başladı. Dur kızım, seninkini başlatmadı daha Simay. Ay. <laughs> Evet Miray. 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 Hadi. Evet o şekil. Ay. <laughs> Ay. <laughs> Ay. Evet bir daha. <laughs> Oo çok <laughs> çok havalanıyor. Babası bırak bir bırak. Bırak kendi zıplasın. Evet Miray, ayağını yere değdirmeye çalış. Oo! Kafası. Şimdi sıra Simay'da. Simay'a da başlıyor. <laughs> Nasıl? Zevkli değil mi Miray? Ay. Evet zıpla Simay. Simay zıpla. <laughs> Simay havada kaldı. <laughs> Oo! Babası onu daha hızlı yap babası. Uçur onu. Babası indir yere önce bir ayağı değsin. Heh. Yere indi tamam. <laughs> Ay. <laughs> Bir de ben yapayım. Bir de ben yapayım. Hop. <laughs> Nasıl Simay? Nasıl Simay? Hop. Bırakayım mı? Aa! <laughs> Biraz da Simay'ı yapalım. <laughs> Ya. <laughs> Ay senin gülüşünü seveyim. <laughs> Ay, oo! Ayağını yere değdirmeye çalış Miray. Değdir oraya. Evet, ağırlığını indir, yere ver. Evet, hadi. <laughs> Ay Simay yavaş, taklaşacak çocuk. <laughs> Simay küçük hafif olduğu için uçuyor Simay, havalanıyor. Haydi Simay. Hop. <laughs> Allah. Korktun mu Miray? <laughs> Çok eğlenceli ya. İnsanın canı istiyor şunlara binmeyi. <laughs> Oo Simay. Babası uçuruyorsun Simay'ı sen babası. <laughs> Hop bir. <laughs> Korktun mu diye. <laughs> Yavaş yap babası, sakin yap. <laughs> Korkutma kızımı. Oo! <laughs> Miray, orada havalar nasıl yükseklerde? <laughs> Simay'ın yanına bir gideyim Simay'a, bir gideyim ben. Bir bakayım. Demek korktun öyle mi Simay? Baban seni korkuttu mu kızım? Çok mu attı seni? Simay, baban çok mu attı kızım? <laughs> Daha yükseğe, en yükseğe. <laughs> Hadi. Hop. <laughs> Simay bitti. <laughs> Siz orada bırakmak lazım aslında Miray, Simay. Havada kalın siz. Simay. <laughs> Bir de ben yapayım bu Simay'ı. Bir de ben yapayım. Bir de bir tane ellerini kaldır havaya. Hop. <laughs> Şimdi Simay'ı indiriyoruz. Miray, nasıldı kızım, anlat bakayım. Zevkli mi, güzel mi? Ta yükseğe çıktın değil mi? Nasıl, eğlenceli mi? Simay diyor ki korktum ben diyor. Sen de korktun mu yoksa? Ah, Miray, Miray o. <laughs> İn Miray. İn kızım. Hiç doymuyorsun. Oyuna doymuyorsun hiç. <laughs> Simay da çıkarsın, gidelim. Simay, gel anneciğim. Otur, ayakkabılarını giydirelim senin.